Dünyaca ünlü iki oyuncunun bir gol sevincini işte izleyelim. Bakın.
Você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia,
Şimdi bu görüntüler tahrik edici oluyor. Gol sevinçleri.
assim você me mata, ai, se eu te pego,
Devam edelim. Neymar'la Robinho'yu ekrana getirelim sevgili seyirciler. Yine dünyaca ünlü yıldızlar.
ai, se eu te pego, ai,
Bir tarafta Neymar, diğer tarafta Robinho. Gol sonrası dansları. Hadi Latin Amerikalı oyuncuları bir kenara bırakalım. Avrupa'ya gidelim. Almanya Ligi, Borussia Mönchengladbach yıldızları Marco Reus ve Hanke, diğer oyuncular Herman, işte gol sevincini nasıl paylaşıyorlar takım olarak bakın. Bundesliga'da oluyor bu görüntüler.
Bir de Alman kanı taşıyor bunlar. Yani Güney Amerikalı da değil.
Değil, onu söylemek.
<laughs> Evet.
Hepsi beyaz. <laughs> Beyaz. İşte Marco Reus.
Bunlar genç. Bunlar diskotek çocuğu aslında. <laughs>
Bir de tabii şimdi müziğini dinlediğimiz Neymar'ı da izleyelim. Ardından da Michel Telo'nun şarkısı Neymar, Soyunma Odası. Yani tornadan çıkmış gibi bir örnek. Sevinç gösterisi sadece Melo değil. Gördüğünüz gibi bütün dünya yıldızları, bütün dünya yıldızları Michel Telo'nun bu Nossa şarkısıyla aynı dansı sergileyerek sevinçlerini bütün kamuoyuyla paylaşıyorlar.
Evet. Evet.
Yani biz futbolun güzelliklerini göstermek isterken, sunmak isterken, yaşatmak isterken işte şu anda ekranda Michel Telo, Nossa şarkısı bütün dünyada gece kulüplerinde, barlarda, klaplarda, radyolarda, televizyonlarda, kliplerde işte hanımefendiler de bu dansa ayak uyduruyorlar biliyorsunuz <laughs> Öztürk Pekin.
Tabii.
Yani futbol sahalarında da bu tip güzellikleri görmek isterken bir daha yönetmeninden ben rica edeyim. Biz konuşurken değerli konuğum Öztürk Pekin'le Melo'nun ve diğer oyuncuların sevinçlerini lütfen ekranlara verelim. Şimdi bunun yani tahrikle, rakibi rencide etmekle ne alakası var? Hangi mantığa sığarak bunu yorumlarında kullanıyorlar ben çok merak ediyorum.
Yani nereye çekerseniz oraya gider ama Melo'yu artık tanıyoruz. Melo sahada da kaybetmeyi kabul etmeyen ama hırslı, ama ben bugüne kadar Melo'nun rakibe saygısızlık ettiğini görmedim.
Hırslı.
Rakibe saygısızlık etmez. Yani topa kızar, kendi arkadaşlarına kızar, sarı kart görür, hakemlerle diyaloğa girer ama rakibe asla, yani topa müdahaleleri serttir.
Evet. Sarı kart görür, oyun içindeki kurallara ihlalinden kırmızı kart gördüğü olmuştur.
Kaybetmeyi kabul etmeyen bir yaratılışı, bir karakteri var yani. Öyle bir karakteri var.